Söz vardır, kestirir başı, söz vardır, bitirir savaşı. Ve bir başka sözümüz daha var. İnsanlar konuşa konuşa anlaşırlar. İnsanların anlaşma vasıtasının en üst seviyede olanı konuşma. Bunun içinde yazışma da var. Daha sonra lisansız konuşma olan bakışma da var. Ama konuşmadır anlaşmanın en yüce vasıtası. Bu konuşma sıradan ihtiyaçların giderilmesi, karşılıklı günlük sıradan münasebetlerin düzenlenmesi dışında ve üstünde olduğu zaman sanat anlamı taşır. Şiir elbette hem iç ahengiyle hem dış ahengiyle, yani vezni ve kafiyesiyle tesir ettiği gibi eski söz sanatında da özellikle nesir kafiyesi demek olan seciler ile ayrı bir dış ahenk kazandırılmaya gayret edilmiş. Ve bunu sadece bizim şair olarak adeta meslekleri imişçesine tanımladığımız büyük sanatkarların dışında asıl meslekleri idarecilik olan, hüküm vermek ve verilen hükümleri yürütmek olan sultanlar da yapmış. Osman Gazi oğluna Orhan Gazi'ye nasihat ederken şiirsel bir nesirle hitap etmiş. Sultan Murat Han Kosova sahrasında Allah'tan nusrat dilerken şiir halinde duasını yapmış. Hatta Kanuni Sultan Süleyman, sözün başında arz ettiğimiz gibi söz ola kese başı, Şehzade Bayezid'in kabahatinin bir günahım dime bari tövbe kıl canım oğul derken şiirle ifade etmiş.
Şehzade Bayezid babasından özür dilerken günahsızlığından da bahsedip "Bir günahım hak bilir, devletli sultanım baba" demiş. Baba oğul, padişah ve şehzade şiirle konuşmuşlar. Fermanlar şiirle, şiirle eş anlamda olacak bir şiiriyetle yazılmış. Ve Osmanlı Devleti'nin merkezi, aynı zamanda sadece padişahın ikametgahı değil, devletin idare merkezi olan Topkapı Sarayı'nda şiirlerin sultanları, sultanların şiirlerinden bahsederken bu duygularla saygılar sunuyor ve sultanların ders kitaplarında yazıldıklarıyla sınırlı olmadığını bilgilerinize ve görüşlerinize arz etmeye çalışıyoruz efendim.
Bir beylikten kent devletine, oradan da Cihan İmparatorluğu'na. Bursa ve Bursa'nın ilk fatihi 1. Murat Hüdavendigar ki uzun yıllar Bursa Hüdavendigar vilayeti diye anılmış. Zamanında yazılı şiir var mıydı yok muydu bilinmez. Ama 1. Murat Hüdavendigar'a atfen onun söylediği ya da onun yazdığı söylenen bir şiir var. Allah Resulü'nü, Allah Resulü'nün dostlarını öven bir şiiri. Bakalım 1. Murat Hüdavendigar bize bu şiirde neler anlatıyor?
Sultan Murat Han-ı Hüdavendigar'ın türbesi ve adını taşıyan caminin önündeyiz. Bir başka deyişle 36 veya Yıldırım Han'ın oğlu Emir Süleyman'ı da sayarsak 37 Osmanlı padişahı içerisinde Osman Gazi Hazretleri ve elbette Sultan Süleyman Han-ı Kanuni de dahil ama savaş meydanında şehit olmuş tek padişahın huzurundayız. Osman Gazi, ki Murat Han'ın dedesi, bugünkü Bursa'nın Işıklar Askeri Lisesi'nin olduğu yerde otağını kurup Bursa'yı muhasara ettiğinde, bugün türbesinin olduğu yerde olan Gümüş gibi kubbeleri parlayan kiliseyi göstererek, Orhan, ben göçünce beni oraya göm. Yani mutlaka Bursa'yı fethet. O haliyle hasta yatağında ama savaş otağında. Keza Kanuni Sultan Süleyman Han 72 yaşında Zigetvar'da hasta yatağında ama asker başında. Elbette onların da şehit olduğunu bilmemiz lazım. Ne yazık ki yalnızca savaş meydanında kanı dökülenin şehit olduğunu zannediyoruz. İşte türbesi önünde bulunduğumuz Sultan 1. Murat Han Hüdavendigar, Kosova'da, tabirimi mazur görün ama kalleşçe şehit edildiğinde aslında duasının kabul olduğunun bir göstergesi ama bizim için kayıp. Ve orada devletimizin tamir ettirdiği, müteaddit kereler tamir ettirdiği, önce Sultan 5. Mehmet Raşat Han zamanında, şimdi de daha henüz geçen sene restorasyonu biten türbesinde iç organları. Bugünkü önünde bulunduğumuz türbe ise meşhur Bursa depreminde yıkıldığında torunu Sultan Abdülaziz Han tarafından yaptırılan ve yine devletimizce yeni restorasyonu biten türbesi. Efendim, unutmamak lazım. Kadir kıymet bilenlerin kadri kıymeti bilinir. Ab-ı Ruhi Habibi Ekrem için, Kerbela'da revan olan dem için, şeb-i firkatte ağlayan göz için, rehi aşkında sürünen yüz için, ehli derdin dili hazini için, cana tesir eden enini için, eyle ya Rabbi lütfunu hemrah, hıfzını eyle bize püştü penah. Ehli İslam'a ol mu'in-ü nasir, desti adayı bizden eyle kasir. Bakma ya Rab bizim günahımıza, nazar et canu dilden ahımıza.
Etme ya Rab mücahidini telef, tiri adaya kılma bizi hedef. Bunca yıl sayyu içtihadımızı, gazavat icre yahşi adımızı. Etme ya Rab kahrın ile tebah, yüzümü halk içinde etme siyah. Rahı din içre ben feda olayım, siperi askeri huda olayım. Din yolunda beni şehit eyle, ahirette beni said eyle.
Yahya Kemal anılarını yazarken annesinin kendisine Peygamber Efendimiz'i bir de Murat Efendimiz'i çok sev dediğini yazar. Bu Murat Efendimiz Balkanlar için adeta Türk'ün varlığının bir göstergesi olarak bütün ruhlarda birer birer yer edinmiş Murat Hüdavendigar'dır. Murat Hüdavendigar şiire belki yazarak, belki himaye ederek yakın durmuştu. Ama sanatçıları daima koruyup kolladığı, bilim adamlarını da çevresine himaye edecek şekilde aldığı bilinmektedir. Onun Kosova Meydan Muharebesi öncesinde Lazar'ın Haçlı orduları önünde adeta bir münacat gibi, sanki elini açmış bir yalvarış, yakarış gibi bir şiiri vardır. Onun adına izafe edilir. Tarihlerde böyle kayıtlıdır. Şöyle der orada: Ab-ı Ruyu Habibi Ekrem için, Kerbela'da revan olan dem için, Kerbela'da akan kanların uğruna ya Rab, Hazreti Peygamber'in mübarek güzelliği uğruna ya Rab, şeb-i firkatte ağlayan göz için, rehi aşkında sürünen yüz için, ayrılık gecelerinde ağlayan gözler için, hani teheccüd vakitlerinde ağlayanların gözlerinden akan yaşlar için ve aşk yolunda kendisini heba edenler için, ehli derdin dili hazini için, dert ehli olanların hazin gönüllerinden çıkan ahlar için, cana tesir eden enini için ve onların cana etki bırakan, adeta ateş bırakan yalvarmaları, yakarmaları, ah edip inlemeleri adına eyle ya Rab lütfunu hemrah, Tanrım bize yardımını bu zafer için orduların karşısında, küffar ordusu karşısında bize yardımlarını ver. Hıfzını eyle püştü pena, sen bizi onların karşısında muhafaza eyle, sığınaklı tut. Ehli İslam'a olan mu'ini nasir, desti adayı bizden eyle kasir. Düşman adeta elleri bize erişmek istediğinde kısa kalsın, bizim kılıçlarımız da onların üzerinde zaferler getirsin. Bakma ya Rab bizim günahımıza, nazar et canu dilden ahımıza. Evet suçluyuz, günahlıyız ama bugün senin yolunda savaşacağız. Onun için günahlarımızı siliver ve bizi sanki senin yolunda can vermeye hazır erler olarak gör.
Etme ya Rab mücahidini telef, bir hükümdarın adeta kendi askerleri için bu derece içten, bu derece samimi başka bir duası nasıl olabilir? Diyor ki etme ya Rab mücahidini telef, tiri adaya kılma bizi hedef. Düşman okları adeta şaşırsın yollarını da hiçbirine değmeden geçsin. Bunca yıl sayu içtihadımızı, gazavat içre yakşı adımızı, bu kadar yıldır kazandığımız zaferler içerisindeki adımızı sakın zafere eriştirmeyerek bizim bu adımızı kötüye çıkarma. Etme ya Rab kahrın ile tebah, yüzümü halk içinde etme siyah. Şimdi kişisel duasını, münacatını okuyarak Ya Rab benim yüzümü de kara çıkarma, tıpkı askerlerim, tıpkı ordum gibi. Rahı din içre ben feda olayım, siperi askeri huda olayım. Din yolunda beni şehit eyle, ahirette beni said eyle. Adeta bir pazarlık. Diyor ki Ya Rab, zafer verirsen ben kurban olayım. Sen zafer bayramını bize yaşat da o bayramda kurban ben olayım. Beni al ama orduya zafer ver. Eğer zaferi vermek için sana bir şey yapmam, bir şey vermem gerekiyorsa tıpkı İsmail'leyin sana geleyim, kurban olayım ama sen zaferi bize ver. Osmanlı böyle bir ruhun içerisinde bu hükümdara Hüdavendigar demiştir. Yani babalık yapan, herkesin onları koruduğu, himaye ettiği bir hükümdar. Onun hamuru böyle yoğrulmuştur ve Osmanlı'nın hamurunda Murat Hüdavendigar'ın adı daima kahramanlıkla anılmıştır. Şiir yahut da sanat onun dünyasında apayrı bir yerde durur. Ama kendi döneminde edebiyat adamlarının, sanat adamlarının Anadolu'daki bütün o beyliklerin içerisinde dolaşıp durmaları, sonra da Murat Hüdavendigar'ın eşiğinde birikmeleri, orada kendilerine bir melce edinmeleri en tabii olandır. Çünkü Murat Hüdavendigar'ın yüzündeki o tebessüm ve güzellik sanatın da, sanatçının da dünyada yeniden harmanlanacak bir meselesi olduğunu göstermek bakımından çok önemliydi. Murat Hüdavendigar adını biz Bursa'ya Hüdavendigar vilayeti demekle yaşattığımız adamdır.
Ah aman, şebi firkatte ağlayan göz için, rehi aşkında sürünen Yüz için bakma ya Rab bizim günahımıza. Nazar et canı dilden ahımıza.
Kanlı bir kardeş kavgasından sonra ülkeyi yeniden kuran, devleti yeniden ayakları üzerine doğrultan Çelebi Mehmet. Erken dönem padişahlarından birisi. Çelebi Mehmet, dini hassasiyetleri yüksek olan da bir insan. Çelebi Mehmet üzerine bakalım Tuğrul İnançer nasıl bir değerlendirmede bulunacak?
Türbenin ve caminin erişilmez tondaki yeşillerinden dolayı Bursa'da bir semt adı olmuş Yeşil Türbe'nin, yani Çelebi Sultan Mehmet Han'ın türbesi önündeyiz. Bu türbede Çelebi Sultan Mehmet Han, oğulları, kızları ve ana yarısı dadısı ile birlikte ebedi uykusunu uyuyor. Peygamberler tarihiyle ilgilenenler bilirler ki Hz. Nuh'a Adem-i Sani, ikinci Adem denir. Hanedan Osman Gazi Han'ın adını taşır. Osmanlı Hanedanı. Ama devletin ikinci kurucusu Bani İsani Çelebi Sultan Mehmet Han'dır. Yalnızca bir kardeş kavgası, hatta bir saltanat paylaşması olarak algılanmak ve böyle anlatılmak istenen, tarihimizde Fetret Devri olarak adlandırılan dönem aslında birlikten, beraberlikten, bir arada yaşama şuurundan mahrum, şahsi menfaatlerini toplum menfaatlerinin üzerinde tutan insanların kışkırtmalarıyla oluşmuş kötü, karanlık bir dönemdir. Bu dönemi aydınlığa çıkaran Çelebi Sultan Mehmet Han, aynı zamanda Çelebi Sultan Mehmet Han. Çünkü anne tarafından Hazreti Mevlana ailesiyle akrabalık ilişkisi var.
Devletin ve tabii milletin birliğini temin ettiği, vahdeti ortaya koyduğu için aslında mensup olduğu İslam dininin en önemli özelliği, yani vahdet, tevhid anlayışını ortaya koymuş. Tevhid yalnız ve yalnız Tanrı'yı birlemek, o tek Tanrı'nın Allah olduğunu bilmekten ibaret değildir. Mahlukatın da birliğini ama onca milletin birliğini temin etmek, Allah rızasına uygun tevhidi temin etmektir. İşte bu duygularla şiirler de yazmış olan Çelebi Sultan Mehmet Han, çok önemli bir idareci, büyük başarılara imza atmış bir asker ve ince ruhlu bir sanatkardır. Cihan hasm olsa haktan nusret iste. Erenlerden duavu himmet iste. Çalıp din aşkına adaya şemşir, anu ben çağrı yarı hidmet iste. Eğer leb teşne isen ey bedendiş, bu deşt çeşmesinden şerbet iste. Geçenden geç, demir taştan sakınma. Demiri mahvedenden kudret iste. Çevirme yüz muhaliften Mehmet, aduyi arsadan sür, vüs'at iste.
Anadolu Fetret devrinde Türk beyliklerinin köşe kapmaca oynadıkları bir bölge ve bu bölge içerisinde Çelebi Mehmet'in çok önemli bir gösterge olarak gücü var. O gücün etrafında toplanan İslam Birliği ve Türk halkının neden toplandığının sorularının cevabından bir tanesi kültür ve sanat adına Çelebi Mehmet'in o dönem Anadolu'sunda tercüme yapanlar, şiir yazanlar, sanat eseri üretenler ve benzerlerine kapılarını sonuna kadar açmış olmasındandır. Çünkü o zamana kadar Türk beyliklerin ve hükümdarlıklarının en belirgin göstergesi şark milletlerine has bir özellikle sanatın ulvi derecede kendi meclislerinde konuşulması ve bu meclislerden yansıtılarak halkın biraz daha, bir kalite daha, bir gömlek daha rafine bir halk olmasına çalışmaları, düşüncelerinin başladığı yıllardır. İşte bunun için Çelebi Mehmet sanatçıları ve sanatı daima himaye etmiş, sarayına gelenleri hiç geri çevirmemiş, onları belirli bir itibar ile karşılamış ve sanat adına da gelişmelere kapı aralamıştır.
Onun şiir yazdığına dair rivayetler var ama elimize geçen şiirleri var mı? Doğrusu önümüzdeki şiir onun adına izafe edilmiş bir şiirdir. Kendisinin olup olmadığını bilmeyebiliyoruz ama tarihler bu şiiri onun adına kaydediyorlar. Şöyle diyor şiirinde bir mesnevi: Cihan hasm olsa haktan nusret iste, erenlerden dua ve himmet iste. Çalıp din aşkına davayı şemşir, anı ben çağır yarı hizmet iste. Cihan hasm olsa, bütün dünya sana düşman olsa haktan nusret iste. Sen Allah'ın yardımına sığın. Allah sana dost olsun da varsın bütün dünya düşman olsun. Yahut tam tersi, Allah sana düşman olursa bütün dünya dost olsa seni kurtaramaz. Onun için bu bir kendiliğince oluşan algılamanın sonucudur ve o algılama içerisinde o kurulan devletin Osmanlı adıyla anılmakta olan beyliğin ruhunu ve içini dolduran adeta titreşimleri bize göstermek bakımından önemlidir. Çalıp din aşkına davayı şemşir, anı ben çağır yarı hizmet iste. Yukarıda erenlerden dua ve himmet iste derken bir taraftan manevi, bir taraftan maddi hükümdarlığı, yani bir taraftan mülkün sultanlığını, diğer taraftan gönüllerin sultanlığını üst üste örtüştürerek bir devletin hamurunu yoğurduğunu anlatıyor. Sonra diyor ki din aşkına davayı şemşir, kılıcını din aşkına vur. Yani ilahi kelimetullah'tır bunun adı. Anı ben çağır yarı hizmet iste. Çağır yarı anıp onların sana yardımını da iste. Onlara hizmet adına bir şeyler yap. Eğer lep teşne isen ey bedendiş, ey düşüncesinde aykırılıklar, kötülükler bulunan kişi, ey akıbetinden hazer eden, korkan kişi, eğer lepteşne isen, susuzluk çekiyorsan neye? Bu deşt çeşmesinden şerbet iste. Eğer sen hakikate susuzluk çekiyorsan o zaman bu çöl gibi olan dünyadan hakikat adına bir şerbet iste, o sana gelecektir. Geçenden geç, demir taştan sakınma. Senden geçenden sen geç. Demirden taştan da sakınayım deme. Çünkü bunların hepsi fani dünyada fani işlerin sonucudur. Demiri mahvedenden kudret iste. Ne müthiş bir söyleyiş. Geçenden geç, demir taştan sakınma. Demiri mahvedenden kudret iste. Sen demiri eritiverenden, onun haşmetinden, celalinden yahut gazabından, rahmetinden kendine bir elbise biç. Çevirme yüz muhaliften Muhammed, aduyu arsadan sür, vusat iste. Ey Mehmet, sen sana muhalif olanlardan, ki sana muhalif olanlar Osmanlı Devleti'ne muhalif olanlardır. Yani Osmanlı Devleti'ne muhalif olanlar İslam'a muhalif olanlardır. Onlardan sakın yüz çevirme, korkma. Onların karşısında dik dur, dosdoğru ol. Aduyu arsadan sür, vusat iste.
Böylece düşmanı çevrenden sürüp orada bir genişlik, ülkenin güzelliği ve büyüklüğü adına bir şeyler yapabilesin.
Ah, cihan hasım olsa Hak'tan nusret iste. Erenlerden dua himmet iste. Geçenden geç demir taştan sakınma. Demiri mahvedenden kudret iste. Demiri mahvedenden kudret iste.